Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu gelişim dönemleri ile ilgili olacak. Şimdi gelişim dönemlerine geçmeden önce şöyle kısa bir bilgi verelim. Gelişim dönemleri çok uzun bir başlık olduğu için bizler yaş yaş ve sınırlı bir kısmını, özellikle ailelerin merak ettiği kısımları alacağız. Bugünkü videomuzun konusu da dört yaş gelişim dönemleri ve özellikleriyle ilgili olacak. Gelecek hafta beş yaşı ve ondan sonraki haftada sıfır üç yaşı işleyip gelişim dönemleri videomuzu bitirmeyi düşünüyoruz. Yani bunu bir seri halinde sizlerle paylaşacağız. Şimdi vakit kaybetmeden dört yaş gelişim dönemlerine başlayalım. dört yaş gelişim dönemlerinin en belirgin, en göze çarpan özelliği çocuklardaki sınırları zorlama isteğidir. Aileleri bu konuda çok fazla yorarlar ve genelde aileler bizlere geldiğinde hocam çocuğumuz ne dersek diyelim anlamıyor. Bizimle sürekli inatlaşıyor ki inatlaşma bu yaşın en belirgin özelliklerinden biridir. Çocuğumuz bizimle inatlaşıyor ve sürekli biz ne dersek tam tersini yapıyor. Ve bizler de bir yerden sonra artık sabredemeyip çocuğumuzla çok problem yaşıyoruz, iletişim konusunda çok sıkıntı yaşıyoruz diyebiliyorlar. Ve şunu bilmemiz gerekiyor, dört yaş çocuğu aile içinde artık bir bağımsızlık savaşı verecek yaşa geldiğini düşünüyor. Yani zihin gelişimi artık çocuk için belli bir evreye gelmiş durumda ve bu yüzden çocuk diyor ki annem ve babam ne yapıyorsa veya abilerim ne yapıyorsa ben de aynı şeyi yapabilirim inancı geliştiriyor. Bu yüzden sizler çocuğunuza atıyorum saat onda yat dediğinizde çocuk onda yatmak istemiyor. Çünkü annem ve babam ne yapıyorsa ben de onu yapmam lazım. Ben kuralları takmıyorum, ben bir bireyim, ben özgür bir insanım düşüncesinde, mantalitesinde olabiliyor ve sizinle sürekli bir çatışıyor. Özellikle dört yaş çocuğunda aynı ebeveynle çatışma durumu çok daha fazla söz konusu. Çünkü çocuk cinsel kimliğinin de artık farkına varıyor ve evdeki aynı birey onun için bir rakip olabiliyor. Özellikle atıyorum erkek çocuğuysa babasıyla problem yaşayabiliyor. Bu yüzden babanın ve aynı birey kişinin o çocukla birazcık daha naif konuşması, o çocukla birazcık daha e, düzgün iletişim kurması gerekiyor. Çünkü aksi halde çocuk o bireyden uzaklaşabiliyor ve o kişilik yapısını tam bizim istediğimiz düzeyde alamayabiliyor. Çünkü dört yaş çocuğu cinsel gelişiminin artık farkına vardığı, cinsel kimliğini artık anladığı ve artık kendisini o kişiyle özdeşleştirmesi gerektiği bir yaş evresinde oluyor. Bu yüzden gelişim dönemi dört yaş için önemli. Aynı bireyler için sizlerin bu konuda daha dikkat etmesi gerekiyor.
Diğer bir dört yaşın krizlerinden biri ben merkezci anlayış. dört yaş çocuğu tamamen dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünen bir yapıda. O yüzden bazı kavramlar dört yaşta çok soyut kalıyor. Mesela ölüm kavramı veya farklı kavramlar. Mesela soyut olarak ne olabilir? Cennet, cehennem kavramları. Bunlar birazcık soyut kalıyor. Çocuğa bu, eğer bunlar açıklansa bile veya çevremizde böyle bir olay varsa ve çocuk bunu duyduysa, bir cenaze olabilir, bir taziye olabilir. Çocuk bunları duyuyorsa çocuğa bunlar olabildiğince somutlaştırılıp anlatılması gerekiyor ki bizler de size bu konuda bir video çekmeyi de düşünüyoruz. Çünkü çocuklarımız bazı soyut kavramları anlamakta çok sıkıntı yaşıyor. Yani çocuklara din eğitimi verirken bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı şeylerden çocuklar korkabiliyor. Bunlar önemli e, detaylar. dört yaş çocuğu e, yalan söylemeyi aslında farkına varmaya başlıyor. Yani yalan söyleme davranışını artık çocuk çözmüş oluyor. Ve bu yüzden sizlere karşı yalan söyleme davranışı geliştirebiliyor. Bazı şeylere bahaneler üretmeye başlayabiliyor. Sizin bu konuda farkında olmanız gerekiyor. Çünkü çocuklarımıza yalan davranışının hepimiz biliyoruz ki iyi bir davranış değil. Yalan davranışını pekiştirmek kötü bir şey oluyor. Atıyorum çocukla zaten çocuk bağımsızlık savaşı veriyor ve siz o çocukla inatlaştığınızda çocuk bu sefer sizden kaçmak için, cezalarınızdan kurtulmak için kendi türlü türlü bahaneler üretebiliyor. Türlü türlü yalanlar söyleyebiliyor. Suçu başkasına atma çok fazla karşılaştırdığımız durumlardan biri oluyor. Bu yüzden sizler özellikle yalan davranışını çocuğa çok iyi bir şekilde anlatmanız, çok iyi bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Diğer dört yaşta yaşadığımız problemlerden biri ise hayali arkadaşlar. Bu konuda da veliler benim yanıma geldiğinde veya aileler benim yanıma geldiğinde çok endişeye geliyor. Bu da aslında çocuklarımızda evrensel olarak karşılaştığımız bir durum. Yani hayali arkadaş edinme durumu çocuklarımızda çok sık yaşıyoruz. Çocuk atıyorum bir yastığı kendisi için bir silaha dönüştürebiliyor veya hiç o sandalyede yokken evcilik oynarken hayali böyle bazı arkadaşlar edinebiliyor. Ve aileler genelde çocuklarını eğer e, muhafazakarsa dini şeyleri yoruyor veya değilse psikiyatrik durumlara yoruyor ve aile benim yanıma geldiğinde endişeli olarak geliyor. Yani şöyle bir gerçeğimiz var. Çocuk dört yaşta aslında sosyalleşmeye başladığı bir yaş olarak kabul ediliyor. Tamam, ne kadar ben merkezci olsa da, ne kadar oyuncağını paylaşmak istemese de veya oyuncağı alındığında bir oyuna dahil edilmediğinde ağlasa da çocuk aslında dört yaşta arkadaş edinmeye başlıyor. Mesela anaokuluna gittiğinde bu çocuk veya başka bir kreşe gittiğinde dört yaş çocuğu genellikle arkadaşlarından kopmak istemiyor. Arkadaşları biz seninle oynamak istemediğimiz dediğinde çocuk bu duruma gerçekten çok üzülüyor.
Eğer sizler de hayali arkadaşlarından ziyade böyle arkadaşlar edinsin diyorsanız çocuğunuzu olabildiğinizce sosyalleştirmeye çalışmanız gerekiyor. En basitinden komşunun çocuklarıyla vakit geçirmesi gerekiyor. Şimdi baktığımızda evet bazı endişelerimiz olabilir. Belki komşularımız anlaşmıyor olabilir. Oturduğumuz sitede veya mahallede çocuklardan kötü sözler öğreniyor olabilir bu çocuk ama çocuk sosyalleşmek istiyordur. Aslında baktığımızda dört yaşta çocuk zihinsel gelişim olarak ve ahlaki gelişim olarak iyi ve kötünün farkında, yani iyi ve kötüyü ayırt edebiliyor. Aileyle inatlaştığı için çocuklarda dört yaşta kötü sözler, küfür tarzında veya hakaret tarzında sözler duyabiliyoruz. Fakat şöyle bir gerçek var. Çocuklar hangi yaşta olursa olsun, istediği kadar aileyle inatlaşıyor olsun, istiyorsa ergen olsun, ödüllendirilmekten hoşlanıyorlar. Bu konuda aile ne yapabilir? Çocuk küfür ettiğinde veya kötü söz söylediğinde çocuğu bu konularda pekiştirmek yerine, yani çocukla zaten inatlaştığı için çocuğa kızmak yerine, bu ki bu çocuğun hoşuna giden bir şey olacaktır. Sizle inatlaştığında sizin ona kızmanız onu aslında bazı şeylerde sevindirebilir. Yani bilinç altında çocuk şunu düşünebilir. Evet ben kazandım diyebilir. Yani bundan kaçmak için aileler çocuğun söylediği nezaket sözcüklerini ödüllendirebilir. Bu sayede hem çocuğun bu davranışlarında artış yaşanacaktır, hem de diğer davranışlar, yani kötü sözlerle ailenin dikkatini çekemeyeceğini anlayıp bu sözlerden vazgeçecektir. Çünkü çocuk zaten bu sözlerin aslında kötü birer söz olduğunu biliyor. Yani bizler de gerekli bu konuda açıklamayı yaparsak eğer, yani çocukla bir bireymiş gibi, yetişkinmiş gibi konuşursak çocuk bundan daha hızlı bir şekilde vazgeçecektir. Şimdi dört yaşta gördüğümüz şeylerden biri de her gün birden fazla mesleğe bürünebiliyor olmaları. Özellikle şu anda internet kullanımının yaygınlaşmasıyla, televizyon ve sinema kültürünün çok fazla ileri boyutta olmasıyla çocuk kendini bir örümcek adamla veya bir farklı bir süper kahramanla özdeşleştiriyor. Aslında çocuk burada ilerleyen süreçte bazı konularda da hayal kırıklığı yaşama ihtimali var. Yani çocuk kendini uçabileceğini sanabiliyor, farklı şeyler olabileceğini sanabiliyor ve buna merak salıyor. Bunu daha fazla ilgi haline getiriyor. Bunu daha fazla bir tutku gibi bir e, şeye dönüştürebiliyor. Bundan dolayı ailelerin bu konuda da dikkat etmesi gerekiyor. Yani süper kahramanlığın aslında sadece filmlerde olduğunu, gerçek olmayabileceğini çocuklarımıza idrak ettirmemiz gerekiyor. Öteki türlü çocuk ilerleyen süreçlerde farklı yollara, farklı şeylere başvurabiliyor. Meslekler konusunda ise çocuk atıyorum daha çok aksiyon tarzındaki meslekleri seviyor. Polisti, askerdi veya popüler meslekler olan doktordu. Eğer okula gidiyorsa öğretmendi tarzındaki meslekleri tercih etmek istiyor. Bunun sebebi çocuğun daha henüz ilgilerinin yeni başlıyor olması. dört yaştan itibaren çocukların ilgileri büyük bir hızla gelişiyor zaten. Bundan dolayı ailelerin çocukları olabildiğince farklı şeyleri yaptırıp çocukların ilgilerini daha hızlı bir şekilde keşfettirmeleri ve çocuğun daha hızlı bir şekilde kendini tanımasına olanak sağlamak gerekiyor. Son olarak diyebileceğimiz şey, dört yaş çocuğu aslında oyun yaşında ve oyun yaşında olmasından dolayı aileler göz ardı ettiği bir gerçek var ki o da oyunla birçok şey öğretebileceğinin farkında olması gerekiyor. Mesela en basitinden bir evcilik oynuyor çocuk, bir yemek yapıyor ve aile burada çocuğa eşlik edip çocukla birlikte o yemeği yaparsa, o evciliği oynarsa baktığımızda şey olabiliyor. Çocuğa yemek adabını öğretebilme şansı elde ediyor veya farklı bir oyun oynadığında, atıyorum dışarı çıktığında araba sürme oyunu oynadığında trafik kurallarından bazı şeyleri öğrenebiliyor. Yani bizlerin toplumsal kuralları, adapları, örfleri veya kendi geleneğimizi, kendi kültürümüzü öğretme şansımız oyunlarla çok daha fazla oluyor. Çünkü çocuk oyundan gerçekten inanılmaz keyif alıyor. Müthiş bir enerjileri var ve dünyayı artık tanımak istiyor. Yani bana getirin. Ne varsa yiyebilirim. Ne varsa öğrenebilirim mantığına. Çünkü zekaları o düzeyde fazla çalışıyor. Bu yüzden olabildiğince çocuklarımızın yönlendirilmesi gerekiyor dört yaşta. dört yaş bu konuda kritik yaşlardan biri. Neyimiz vardı? İnatlaşıyordu çocuk. Sınırları zorluyordu. Meslek bürünmede farklı meslekleri her gün değiştirebiliyordu. Hayali arkadaşları vardı. Oyunlarla çok hızlı bir şekilde kuralları öğretebiliyorduk. Evet, dışarıdaki çocuklarla sosyalleşmek istiyordu fakat benmerkezciliği de vardı ve aileyi zorlayacak her türlü yolu deneyebiliyordu. Tabii ki dört yaş gelişimi sadece bunlarla sınırlı değil. Birden fazla gelişim alanları var. Duygusal, dil, bedensel gibi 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 birçok gelişim alanı var. Biz de bu videoda hepsini paylaşamayacağımız için Alta Açev'in bir broşürünü paylaştık sizinle. Eğer daha fazlasını merak ediyorsanız, daha fazla farklı bir konuda gelişim dönemleriyle alakalı sorularınız varsa bizlere yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.